Ekranda Turkcell'in isimleri daha çok akıllı telefon üreticilerinin son yıllarda çıkardığı yeni modellere benzeyen, isimleri farklı lakin içerikleri tamamen aynı olan altı adet kampanyası var. Turkcell değişik kampanya koşulları ve farklı fiyatlarla içeriği birbiriyle tamamen aynı çok sayıda kampanyayı abone alımını açıyor. Bu kampanyanın koşulları ekrana gördüğünüz gibi enteresan oluyor ve genelde bu kriterleri karşılayıp karşılamadığınızı anlamanız pek mümkün değil. Şanslıysanız bu paketleri satın alıyor ve daha uygun fiyata daha yüksek kapasiteli interneti deneyimleyebiliyorsunuz. Diğer türlü şirketin size sunduğu daha pahalı kampanyaları kullanmak zorundasınız. Bana da zaman zaman bu tarifeler denk düşebiliyor. Ama ben şunu söylüyorum. Ya sen bu kadar ucuza doksan gigabayt interneti az sayıda kullanıcıya bile olsa verebiliyorsan demek ki sen bu interneti bu fiyata satabiliyorsun. O zaman herkese sat. Herkes daha uygun fiyata daha yüksek kapasiteli internet kullanabilsin. Yani tamam, hakim operatörü ıvır zıvır var da biraz siz de elinizi taşın altına koyun. Ayrıca Turkcell bunu sadece kampanya kriterlerinde yapmıyor. İle göre de çeşitli farklı segmentlere göre de şirketin onlarca kampanyası var ve bu bence açıkçası bayağı bir kafa karıştırıcı. Size uygun olan kampanyayı özellikle Turkcell uygulamasını aratıp bulmanız gerekebilir. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?